Klavye Delikanlısı kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda size Covid 19 testi sonucunuza nasıl bakabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle Google'a giriş yapıyoruz. Arama kısmına gelerek e-Nabız yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra çıkan sonuçlardan ilkine tıklıyoruz. Sitemiz açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Covid 19 test sonuçları diye direkt yazıyor ama barkod numarasını bilmiyorsanız tabi burada da TC kimlik no ile giriş yapmanız gerekiyor eğer Türk vatandaşıysanız. Ancak pasaportlu bir vatandaşsanız pasaport no ile giriş yapacaksınız. Burada barkod numaranızı bilmiyorsanız giriş yapmanıza imkan yok. O yüzden arkadaşlar ben size diğer yöntemi anlatacağım. E-Nabız sistemine ilk girdiniz şimdi. Hiç kafanızı karıştırmayın. Burada daha önce e-Nabız'a kayıt yaptırmadıysanız E-Devlet üzerinden kayıt oluna basıyorsunuz arkadaşlar. Ancak daha önceden kayıt olmuş iseniz E-Devlet üzerinden giriş yapa basıyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet üzerinden girişe basıyorum. Ben daha önce kayıt yapmıştım. Kayıt olmak da çok basit arkadaşlar. Onu göstermeyeceğim ama kayıt olduğunuzda size boyunuzu, işte kilonuzu vesaire soruyor. Neyse onları geçelim. Şimdi E-Devlet şifresi ile giriş yap dedik. TC'mizi yazıyoruz. E-Devlet şifremizi yazıyoruz. Ve sisteme giriş yap diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistemimiz açıldı. Burada yapmanız gereken aşağı kısma gelip tahlillerim yazıyor, görüyorsunuz burada. Bu üç tüpün olduğu tahlillerime basıyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi üst kısımda Covid 19 test sonucu diyor. Bu sekmeye basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Covid 19 test sonucumuz burada yer alıyor arkadaşlar. Şöyle artıya basıyoruz. Gördüğünüz gibi bilgiler yer alıyor burada. Çok şükür bizim Covid 19 testimiz negatif çıkmış. İsterseniz bu sonucu PDF olarak indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu video size faydalı olduysa beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.